Amirim, adam işçi. Rutin işiymiş. Hep yapıyormuş. Yani tavuklar geldi, buzhaneye yerleştirilecek, ben yapıyorum diye bir şeyler anlatıyor.
Toparlanın hadi, tamam.
Ne diyelim Cemal? Yanlış ihbar. Bahlanacak bir şey yok. Olmayan şey değil.
Teselline ihtiyacım yok Altan. Diyeceğini de.
Ama adamın hala dışarıda. Niye geldik buraya? Kaan'ı almaya gelmediğimizi biliyorum. İskender denilen adamı çökertecekmişsin. Bu kamyon para doluymuş. Ne çıktı? Tavuk.
Derdin Kaan'sa bir an evvel hapse girecek, merak etme.
Kaan'ın bizi yanlış yönlendirdiğini sanmıyorum amirim.
Senin ne sandığın bir süredir beni hiç ilgilendirmiyor Bahar.
Efendim emrettiğiniz gibi güzergah son anda değiştirildi, polis boşa çıktı.
İş tamamlandı mı?
Tamamlandı. İskender sorun olmaktan çıkarıldı.
Güzel. Bir sonraki
Emrimi bekle.